Merhaba. Dinamo'da muhasebe hesap kartları nasıl açılır? Muhasebe hesap kartlarını açmak için muhasebe menüsünden, tek düze hesap plan girişinden hesap açılış kartı modülümüzü açıyoruz. Burada açmak istediğimiz hesap numarasını giriyoruz. Hesap adı alanına açmak istediğimiz hesabın adını giriyoruz. Hesabın adını girdikten sonra bu hesabın ana hesap mı, detay hesap mı olduğunu belirliyoruz ve kaydet diyerek hesabımızı açmış oluyoruz. Şu anda bir kodlu Dönem Varlıkları isimli bir hesap açmış bulunuyorum. Fakat bazı durumlarda onlarca, yüzlerce hesap açmamız gerekebiliyor. Örnek vermek gerekirse GİB'in tek düze hesap planından tek seferde açmamız gereken hesaplardır bunlar. Bunları tek tek elle açmak biraz zor olacağı için toplu olarak açmamız daha mantıklıdır. Dinamo'da toplu olarak hesap açılışında muhasebe sekmesinden, sabit tanımlardan toplu muhasebe hesap kart açılış ve düzeltme işlemleri sekmesine geliyoruz. Açılan ekranda liste sekmesine geçiyoruz. Sonra burada mavi kutuya tıklıyoruz ve kopyala smart diyoruz. Ve Excel'e gelerek bunu burada yapıştırıyoruz. Kod alanı, aktif pasif alanı, ana detay alanı ve adı, açıklaması, grup kodları gibi alanlar bulunuyor. Sonra burada hesap kodu alanına açmak istediğimiz hesap kodlarını giriyoruz. Hesap kodlarını aldım ve buradaki hesap kodu sütunlarına yapıştırdım. Aynı şeyi hesap açıklamaları için de yapıyorum. Yine bunu buradan kopyalıyorum ve burada hesap adı alanına bunları yapıştırıyorum. Daha sonra buradaki kod daha önce açılmış mı alanını sıfır yapmamız gerekir. Bu kodu ilk defa açıyorsak, eğer bu kodlar daha önce açılmışsa, biz bunların üzerinde güncelleme yapmak istiyorsak bunların hepsini 1 yapmamız gerekir. Biz şu an ilk defa açtığımız için 0 yapıyoruz. Buradan aktif pasif alanı var. Bunların hepsini 1 yapıyoruz. Bunların hepsi aktif olarak açılacak. Pasif olan bir kartım olsun istemiyorum. Ve aynı zamanda burada ana hesap mı, detay hesap mı bunu belirlediğimiz bir sütun bulunuyor. Bu hesapların hepsi birer ana hesaptır. Bu yüzden hepsini A diyerek geçebiliriz. Hepsini A dememiz gerekecek. Şuradan baktığımız zaman zaten A ve D olarak iki değeri bulunuyor. Bütün hepsini A yapıyoruz yine.
Hesabımızın ana veya detay hesap olup olmadığını da belirlemiş bulunuyoruz şu anda. Aynı zamanda bu hesaplar için grup kodu belirlemek istiyorsak buradaki grup kodlarını doldurabiliriz. İkinci bir ad belirlemek istiyorsak yine ikinci adlarını doldurabiliriz. Şu anda benim için bu kadarı yeterlidir. Hepsini seçiyorum ve bunları buradan kopyalıyorum. Ctrl C ile. Daha sonra tekrardan kart açılış ekranıma geliyorum ve mavi kutuya tekrar tıklıyorum ve burada bu sefer yapıştır smart diyorum. Yapıştır smart dedikten sonra benim Excel'deki bütün muhasebe hesap kartlarımı buradaki kutulara yapıştırıyor. Sonrasında burada bulunan yeni kartları, değişiklikleri kaydet dediğimiz zaman buradaki hesap kartlarını tek tek açmaya başlıyor. Şu anda bütün hesaplarımı açmış bulunuyorum. Tekrardan bir muhasebeden bunları açıp açmadığını kontrol edelim. Tek düzey hesap planı girişi ekranıma geliyorum ve burada gördüğüm üzere bütün hesapları ana hesap olarak açmış bulunuyor ve hepsi aktif durumda. Dinamo'da hesap açılışı bu şekilde yapılıyor. Peki ben burada açılan hesapların altına bir kırılım açmak istiyorum. Örnek vermek gerekirse 120 alıcılar, yani benim müşterilerim. Ben 120'lerin altında bir kırılım açmak istiyorum. Nasıl yaparız? 120 standart olarak 001 diyebiliriz. Tabi buradaki hane sayısı size kalmış. İsterseniz 120 A, B, C falan diyebilirsiniz. Ama standart olması için genelde 120, 001, 0001 gibi tanımlamaları öneriyoruz biz. Şu anda ben 120, yani alıcılarımın altında bir kırılım açmak istiyorum. 120, 001 diye açıyorum. Ve buna da A müşterisi diyorum. Tabii benim açtığım bu hesap ana hesap mı detay hesap mı bunu belirtmem gerekiyor. Bu yüzden burada bulunan ana detay alanından detay hesabı seçiyorum. Ve kaydet dediğim zaman benim bu hesabımı 120'nin altında kırılım olarak detay hesap olarak açıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. 120'nin altında birden fazla kırılım da yapabilirsiniz. Onları da şu şekilde göstereyim.
120'nin altında 001 şeklinde bir kart açıyorum ve buna A bölgesi diyorum. Tamamen gruplama için kullandığımız bir şey. Yani bir ekstra bir anlamı yok bunların. Kaydet dediğim zaman 120.001'i bana A bölgesi olarak açıyor. 120.002'yi de B bölgesi olarak açalım. Ve yine bunu da ana hesap olarak seçiyorum. Kaydet dediğim zaman 120.002'yi de bana yine ana hesap olarak açmış bulunuyor. Şu anda ben 120 alıcılarımın altında A ve B bölgesi olarak iki tane kırılım açtım. Peki A bölgesi ve B bölgesine tekrar bir kırılım nasıl açalım? 120 bizim ilk ana hesabımız. 120.002 120'nin alt kırılımı oluyor. 120.002'nin de alt kırılımını açmak için 120.002 boşluk bırakıyorum ve 01 diyorum. Örnek vermek gerekirse. Açtığım zaman bana 120.002'nin altında bir tane hesap açmış oluyor. Buna da A müşterisi diyorum. Ve ana detay hesaptan detay hesabı seçmem gerekiyor. Çünkü bu artık bir ana hesap değil. Bu benim müşterime ait bir muhasebe hesabı. Kaydet dediğim zaman bana 120.002'nin altında 01 olarak A müşterisi olarak bir hesap açmış bulunuyor. Aynı şekilde 120.001'in altında da kırılımı açmak için yine aynı işlemleri yaparız. A müşterisi derim ve ana detay hesaptan detay hesabı seçerim. Kaydet dediğim zaman bu sefer de 120.001'in altında A müşterisi olarak başka bir kırılım açmış oluyor. Ve bunların hepsi de tabii yine 120 kodunun altında toplanmaktadır. 120'de 12'nin, 12'de 1'in altında toplanıyor. Yani bu şekilde gruplayarak parçalara ayırmış oluyoruz. Muhasebe hesap kartı açılışı işlemlerimiz bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.